Lesitin, hücrelerimizin hayati bir parçasıdır. İnsan vücudunda lesitin içeriği çok ilginç bir şekilde dağılmıştır. Beyinde, toplam lesitin kütlesinin %30'u. Sinir sisteminde %17., karaciğerde %16., %10 kalpte. Lesitin, sinirler için ana besin görevi görür. Lesitin, son derece organize bir sinir sistemine sahip tüm canlılar için önemlidir. Lesitin, bir çocuğun ve bir yetişkinin beyni için gereklidir. Lesitin, karaciğerin ve akciğerlerin sağlıklı çalışması için gereklidir. Safra üretimini düzenler. Fazla vücut ağırlığının birikmesini önler. Hamile ve emzikli kadınların diyetinde gereklidir. Çocuğun beyin ve sinir sisteminin oluşumuna ve normal gelişimine katılır. Karaciğer yağ infiltrasyonunu engelleyen faktörlerden biridir. Hormon üretimi için gereklidir. Yağların ve kolesterolün normal metabolizması için gereklidir. Lesitin, tüm hücrelerin ayrılmaz bir parçasıdır. Lesitin, istisnasız olarak incelenen tüm hayvan ve bitki dokularında bulunur. Lesitin hemen hemen tüm vücut sıvılarında bulunur. Hücre zarlarında bulunur. Aneminin önlenmesi için hayati önem taşır. Dikkat! Öğrenilebilirlik. Konsantrasyon. Sabır. Lesitin olmadan imkansız. Oksidatif süreçleri hızlandırır. Lesitin normal yağ metabolizmasını sağlar. Beyin fonksiyonunu iyileştirir. Kardiyovasküler sistemin işleyişini iyileştirir. Birçok vitaminin emilimine yardımcı olur. Vücudun toksik maddelere karşı direncini arttırır. Safra üretimini uyarır. Kırmızı kan hücrelerinin ve hemoglobin oluşumunu uyarır. Tüm vücut hücrelerinin lesitine ihtiyacı vardır. Lesitin enerji üretmeye yardımcı olur. Asetilkolin üretimi için gereklidir. Asetilkolin, sinir sisteminin optimal işleyişini sağlar. Bitkisel lesitin, hayvan lesitinden daha etkilidir. NSP lesitin, saflaştırılmış bir soya lesitini konsantresidir. Daha spesifik olarak soya fasulyesi yağı. Aktif ilkelerin %97'sini içerir. Bunlar fosfolipidler ve yağ asitleridir. Lesitin, hamile ve emzikli kadınların diyetinde gereklidir. Çocuğun beyin ve sinir sisteminin oluşumu ve normal gelişimi için önemlidir. Lesitin, hormonal sistem sağlığı, bağışıklık, cilt, karaciğer, kan damarları ve gözler için önemlidir. Tıpkı su gibi. Aynı şey lesitin içinde söylenebilir. Su gibi, tüm hücrelerin buna ihtiyacı vardır. Eksikliği ile hemen hemen tüm organlarda bir dengesizlik hissedebiliriz. Lesitin, beyin hücrelerinin ve endokrin sistemin önemli bir bileşenidir. Adrenal bezler için lesitin gereklidir.
Hipofiz bezine ihtiyaç var, tiroid bezine ihtiyacı var. Seks bezleri tarafından ihtiyaç duyulur. Yaşamın kökeni süreci de lesitine bağlıdır. Aksine, gebe kalma olasılığı. Dünyada evli çiftlerin en az %17'si kısır olarak kabul ediliyor. Kısırlığın ortaya çıkmasında önemli bir rol çevresel ve beslenme faktörleri tarafından oynanır. Spermatozoanın erkek germ hücreleri için lesitin, dölleme yeteneğini belirleyen maddedir. Ayrıca çinko, koenzim Q10, vitaminler ve antioksidanlara ihtiyacınız vardır ve lesitin gereklidir. Yeni bir hayatın doğuşu da maddi faktörlere bağlıdır. Bunların arasında gelecekteki ebeveynlerin beslenmesi var. Lesitin, kuş yumurtalarının, balık yumurtasının beslenme açısından çok değerli olduğu düşünülen bir maddedir. Ancak bitkisel lesitinin emilimi daha etkilidir. Ayrıca hayvansal besinlerin kalorileri yüksektir. Hayvansal lesitin kaynakları, onların nesi var? Birçok insan sınırlı kolesterole sahiptir. Örneğin, haftada en fazla 2 yumurta. İnsanlar böyle yerse, yeterince lesitinleri olmaz. Diğer bir seçenek de gıdaların porsiyonlarını arttırmaktır. Lesitin yeterli olacak ama fazla tuz ve kolesterol alacaksınız. Damar duvarında kolesterol birikmesi aterosklerozdur. Lesitin olmalıydı. Amacınız kalbin ve tüm vücudun damarlarını iyileştirmekse, hayvansal lesitin kaynakları ideal değildir. Lesitin, kan damarlarını aterosklerotik lezyonlardan koruyabilir. Lesitin almaya zamanında başlamak önemlidir. Dengeli beslenme, sigarayı bırakma, yeterli fiziksel aktivite önemlidir. Soya lesitini sindirimi daha kolaydır. Bir hayvandan daha faydalıdır. Yeter ki ekolojik ve genetik saflık. Herhangi bir tüketici %100 saflık, kalite ve etki garantisi ister. Olur. NSP şirketi güvenle cevap verir. Evet. İstisnasız tüm şirketin ürünleri saflık, kalite ve etki açısından garantilidir. Paket başına önemli 170 kapsül lesitin. Her kapsülde yüksek doz. Üreticinin fiyatı kabul edilebilirden daha fazla. Profilaktik doz günde bir kapsül ile başlar. Günde bir kapsül ile yılda 2 pakete ihtiyacınız olacak. Lesitin, en iyi şirketin birçok harika ürününden biridir. En yüksek kalite, en yüksek profesyonellik. Geniş ürün yelpazesi. Bu seviyedeki ürünlerin piyasadaki en iyi fiyat teklifi. Sevgiyle yaratıldı. Bu NSP.